Birazdan görüşürüz. Tamam. Mustafa Özgenç nerede?
Bereket etsin şimdi.
Allah razı olsun.
Duamız her zaman seninle.
Allah yarda aleyk. Allah razı olsun.
Duanı, كل شيء inşallah.
Eyvallah.
Her şey.
Allah Allah razı olsun. Darıp Halil Ahmet. Mu? İki yıl. Ahmet Sayın Röportaj. İnşallah. Bildiğiniz gibi önümüzde Türkiye'nin kaderini belirleyecek, Türkiye'nin gelişimini, dönüşümünü ve yüz yılın seçimi olan yerel seçimle ilgili belediye başkan adaylıkları ve belediye meclis üyelikleriyle ilgili son günlere geldik. Yarın ayın on beşinde belediye meclis üyeliği başvurularıyla belediye başkan adaylık başvuruları sona erecek. Ben buradan Harran halkına şunu söylemek istiyorum. Bizim Harran'a olan sevdamız ateşten bir denizi mumdan bir kayıkla geçmektir. Cenab-ı Allah'ın izniyle Harran halkının desteğini otuz bir Mart'ta başaracağız, başaracağız, başaracağız. Cenab-ı Allah'ın izniyle.
Dostlarım adına teslim ediyorum. Harran halkına hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Ahmet Bey.
Sağ ol.